Şehzade. Hünkârım.
Yaklaş Hürrem. Neyin var Hürrem, bir şey mi oldu?
Mahidevran neden burada Süleyman?
Nasıl bir sual bu?
Neden gitmiyor artık? Mustafa büyüdü. Ne vakit sancağa çıkacak?
Asıl mesele nedir sen onu söyle.
Hani sadece haremle alakalı kararlar alacaktı. Bana şehzadelerime karışmayacaktı.
Bana bunları anlatma Hürrem. Sen değil miydin ben kabul etmem bildiğimi yaparım diyen? Nasıl arzu ediyorsan öyle davran. Neticelerine katlanmayı göze alabildiğin her şeyi yapmakta hürsün. Bu Mahidevran için de böyle.
Manasız şeylerle meşgul ettim seni, bağışla. Zaten keder içindesin. Bahçeye çıkalım mı? Biraz yürüyelim, ata binelim.
Hünkârım,
Söyle.
İskender Çelebi huzura çıkmak isterler. Mühim bir mesele olduğunu söylediler.
Gelsin. Çekilebilirsin. Başka bir vakit çıkarız.
Uş ağlama, bu ne?
Sümbül ne olur bırak beni. Vallahi çok altın var bende. Hepsini veririm sana.
Ah, ağalar duydunuz mu? Bana rüşvet teklif ediyor vallahi.
Yahu ne rüşveti, hediye ya. Ağalar vallahi size de veririm. Zibil gibi altın var bende.
Dur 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 dur. Nerede bu altınlar?
Yahu sen beni aptal mı sandın? Sal beni göstereyim sana yerini.
Ne malum vereceğin ya kaçıp gidersen?
Yahu adam ölüme giderken yalan mı söyleyeceğim sana?
Olmaz. Önce altınların yerini söyle.
Ölürüm de söylemem.
Öleceksin zaten.
Bir yandan baktığın zaman doğru.
Yürü yürü.
Doğru.
Yürü yürü.
Doğru. Ne olur bırakın beni. Ağalar yapmayın. Daha çok gencim ben ya. Hiçbir şey yaşamadım ki ben. Vallahi az bir şey yaşadım. Geldik mi? Kazım Ağa'ya iki çift lafım olacak. Nerede Kazım Ağa?
Kazım Ağa'sı, sultanımız burada.
Ha sultanım burada. Hürrem Sultan ne olur bu katillerin elinden kur... Sultanım.
Güla, sen çekilebilirsin.
Seni bağışlıyorum.
Allah razı olsun sultanım. Allah ne muradınız varsa versin.
Lakin bir şartım var.
Eğer yapabileceğim bir şeyse...
Yapacaksın elbet. Başka çaren yok.
Doğru. Ne yalan söyleyeyim, doğru.
Esma.
Buyurun sultanım.
Gülağa'dan hala haber yok mu?
Kimse bir şey demedi sultanım. Cariyelerin hepsi kalmış ama gitmiyorlar.
Kesin saraydan atacaklar. Engel olmamız lazım. Gülah.
Sultanım.
Nasıl kurtuldun sen?
Mahidevran Sultan bağışladı beni.
Ha. Ne karşılığında başladı?
Attığınız her adımı bilmek istiyor.
Sen de kabul ettin.
Maalesef. Her gün bir hikaye uyduracağız artık.
Vaziyet kötü Gülah. Şehzade Mustafa'nın derhal sancağa gönderilmesi lazım. Ancak bu şekilde kurtuluruz bu ana oğuldan. Malum, bir şehzade sancağa çıktığında validesi ona eşlik etmeye mecburdur.
Bunun kararı hünkârımıza ait sultanım. Biz nasıl göndereceğiz?
Biraz vakit alacak. Ama çaresiz katlanacağız. İkisinden de kurtulacağız. Sadece onlardan değil, İbrahim'den de.
İbrahim Paşa geri dönmüş sultanım. Şehzademizin sancağa çıkmasına engel olacaktır.
Neden engel olsun? Gitmesini en çok o ister. Malum, Mustafa Sancak Bey'i olursa tahta bir adım daha yaklaşır.
Ee,
Madem öyle biz niye?
Bırak, yaklaşsın. O vakit rakip görülecek. Yapacağı hatalar hayatına mal olabilir. Ayrıca Mahidevran'a katlanamıyorum artık. Bir an evvel gitmeli.
Hakkınız var. Nefes aldırmıyor bize. Maaşlar geç veriliyor. Cariyeler de huzursuz. Öyle harcamalar yapılıyor ki hepsi israf. Mücevheratlar, ipek kumaşlar, kürkler. Haremin kilerlerinde çürüyüp giden onlarca çuval mal var. Daha ne kadar sessiz kalacaksınız sultanım?
Bekleyeceğiz. Kendi sonunu hazırlıyor, haberi yok.
Ben bunu çok beğendim. Bunu istiyorum. Ama istersen ikimize de şey yapabiliriz. Yapabiliriz. Daha güzel. Ama bu da çok güzel. Sana da güzel olur.
İkiden bence çıkar mı?
Çıkar.
Uzun elbise.
Evet, olur. O da çok güzel.
Sultanım, hoş geldiniz.
Size minnettarız.
Çok kıymetli şeyler bunlar. Allah sizden razı olsun.
Bizi ihya ettiniz.
Güzel günlerde kullanın. Fidan Hatun, ısmarlattığım ipek kumaşlar geldi mi?
Hazırlanıyorlar sultanım.
Güzel, daireme getirsinler.
Sultanım. Ne vakit bitecek çilem? Ne zaman affedeceksiniz beni?
Sultanım. Otur oturduğun yerde. Sultanımızın gözüne görünme.
Sultanım.
İskender Çelebi, ne vakittir görüşemedik. Bana verdiğiniz sözü unuttunuz mu yoksa? Şehzade Mustafa'yı sancağa göndermeme yardımcı olacaktınız.
Haşa sultanım. Ben sözümün arkasındayım. Hünkârımızla defalarca konuştum. İkna oldular. Lakin İbrahim Paşa'nın gelmesini bekliyorlar. O da geldiğine göre yakındır kararın verilmesi.
Mahidevran Sultan da gidecek değil mi?
Teamüller bunu gerektirir.
İbrahim Paşa'mız bu işi bozmasın. Malum, Mahidevran'ın gitmeye niyeti yok.
İhtimal dahi vermem.
Gelelim esas meseleye. İbrahim Paşa. Onun akıbeti ne olacak? Malum çıkarlarımız ortak. İkimiz de onun gitmesini istiyoruz.
Önümüzde büyük sefer var sultanım. Zannediyorum öyle umuyorum ki bu İbrahim Paşa'nın son seferi olacak.
Taht meselesine itibar etmeyin. Oradan bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Bu heykel yaptırmaya benzemez sultanım. Taht mutlak iktidarın yegane alametidir. Hünkârımız bütün yetkilerini paylaşabilir ama tahtını asla. İbrahim Paşa'nın böyle bir şeye cüret etmesi alenen tehdittir. Belli ki, belli ki saltanat hayalleri kuruyor. Hünkârımız bunu affetse bile asla unutmaz.
Elbet biz de hatırlatacağız bunu her daim. Neyse. Paşa bugün değilse yarın gidecek. Söz verdiğim gibi onun yerine siz geleceksiniz. Kıymetli hizmetlerinize en üst mertebede devam edeceksiniz.
Sizi mahcup etmeyeceğim sultanım. Devlet-i Aliyye ve hanedanın menfaatleri ne gerektiriyorsa onu yapacağımdan şüpheniz olmasın.
Bu arada Mahidevran Sultan'ı da unutmayın. Yaptığı harcamaların haddi hesabı yok. Defterdar olarak müdahale etmeniz gerekebilir.
Takip ediyorum sultanım.
Anlat bakalım Gülah. Bugün neler öğrendin?
Sultanım, malumunuz Hürrem Sultan Şehzade Mustafa'yı dolayısıyla sizi sancağa göndermek ister.
Gayret boşuna. Hünkârımız seferden evvel gönderme niyetinde değil.
Bu karar çok yakında çıkacak sultanım.
Ne demek o? Nasıl olacakmış?
Hünkârımıza yakın birisiyle birlikte hareket ediyorlar.
Kimmiş o?
Bunu sır gibi saklıyorlar. Bilhassa benden. Zira benimle alakalı kuşkuları var.
Ne yap et, kim olduğunu öğren.
Elimden geleni yaparım sultanım.
Gerçi artık İbrahim Paşa'mız geldi. Her kimse sadrazamdan daha kuvvetli değil ya.
Paşamıza mı havale edeceksiniz meseleyi sultanım?
Tedbirli olmakta fayda var.
Eksik olmayın sultanım.
Sultanım,
İbrahim Paşa'm rahatsız ettim.
rahatsızlık ne demek? Fakat merak içindeyim, şehzademizle alakalı demişsiniz.
Hürrem Sultan onu aylardır sancağa göndermek için uğraşıyor. Hünkârımızı etkilemek için her yolu denedi. Öğrendiğimize göre hünkârımıza yakın biriyle irtibat kurmuş.
Kimmiş bu?
Malumatım yok henüz. Fakat öğreneceğim. Mustafa'mın gitmesi yakın. Bir şeyler yapmamız lazım.
Fakat bunda bir sakınca yok. Elbet gidecek sancağa.
Şimdi olmaz. Zira ben gitmek istemiyorum. Nihayet haremi yönetirken bunu kendi ellerimle Hürrem'e bırakamam.
Anladım. Benim saraya dönmem gerekiyor. Hatice Sultanımız beni bekler. Meseleye gelince de ben bir hal çaresine bakarım.
Dikkatli ol Fatma. Hürrem'den uzak dur.
Sultanım ben zaten bir şey yapmıyorum. Lakin korkuyorum başıma bir hal getirecek diye.
Hiçbir şey yapamaz.
Sultanım.
Ben şimdi sana ne yapayım ha?
Benim bir suçum yok sultanım. Fatma benden kurtulmak için tuzak kurdu.
Meftun Ağa ile bu yüzden mi kuytu köşelerde buluşuyordunuz?
Ben dolaşıyordum. O birdenbire önüme çıktı.
Sen o yarım aklınla kimi kandırıyorsun? Meftun Ağa itiraf etti. Adamın kanına girmişsin yine. Bu sefer de Fatma'nın üstüne salmışsın. Fatma altın teklif etmiş de öyle kurtarmış canını.
Sultanım, bağışlayın. Ben sizi korumak istedim. Bu hatun size zarar verecek.
Bana senden fazla hiç kimse zarar veremez. Acımasam şuracıkta alırım canını. Bu meselenin bana dönmesini istemiyorum. Sırf bu yüzden dün geceki hadiseyi unutacağım.
Minnettarım sultanım.
Unutacağım dediysem cezasız bırakmayacağım elbet seni. Meftun Ağa denen o adamla evleneceksin.
Sultanım, yapmayın ne olur. Sultanım beni öldürün daha iyi.
Bu yüzden evlendiriyorum ya zaten seni. Sana en büyük ceza bu. Şimdi defol. Evleneceğin günü bekle.
Daha ne kadar katlanacağız buna anne?
Ne oldu gene?
Mahidevran Sultan diyorum. Sabah çıktı önüme yine. Başında kocaman bir taç, gereksiz bir alaka. Yok nasılsın Mihrimah, bir ihtiyacın var mı?
Sakın saygısızlık etme. Bir sultan gibi davran her daim. Hı?
Çok sıkıldım ama. Biz varken o nasıl yönetir haremi?
Biz.
Biz derken yani siz.
<laughs> Hadi içeri geç. Kardeşlerinin yanına.
Sultanım, misafiriniz var.
Ne misafiri kimmiş?
Sultanım.
Gülah. Neden içeri aldınız? Hemen gitsin.
Sultanım, sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Sen benimle ne konuşabilirsin ki?
Ben size biat etmeye hazırım sultanım. Yeter ki hizmetinizi alın.
<clears throat> Ne oldu? Sen Mahidevran'ı çok severdin. Yoksa bitti mi o büyük aşk?
Sultanım, ben artık sadece sizi tanır, size hizmet ederim. Ne olur kabul edin. Ne isterseniz yaparım.
Gülşah, sen benim için ne yapabilirsin ki? Ne verebilirsin bana? Ne faydan dokunur? Yıllardır Mahidevran'ın başına bela oldun. Şimdi de bana mı olacaksın? Git buradan, gözüm görmesin seni. Güla, ne bu şimdi?
Acıdım mı haline sultan? Ortalıkta meczup gibi dolaşıp duruyordu.
İyi ya, dolarsın. Bana zoom edenlerin sonu bu işte. Herkes görsün, ibret alsın. Esma,
Buyurun sultanım.
Şeker Ağa'ya söyle, yemeğimi hasparça hazırlasın. Bunu kutlamamız lazım.
Elbette sultanım. Yalnız mı olacaksınız?
Esma, kutlama dedim. Çocuklarım da gelsin, ayrıca lokmalar dökülsün.
Hürrem. Hayırlı sabahlar.
Ne yalan söyleyeyim, seni görünceye kadar hayırlıydı.
Hislerimiz karşılıklı.
Ne güzel. Bu arada senin haberin yoktur. Ben söyleyeyim. Hünkârımız Şehzade Mustafa'yı sancağa çıkarma kararı almış. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Yakında sen de gidiyorsun.
Haberi kimden aldıysan eksik söylemişler sana. Mustafa'm sancağa çıkıyor. Doğru. Fakat ben gitmiyorum.
Bu senin isteğine bağlı değil Mahidevran. Gitmeye mecbursun.
Hünkârımız böyle uygun görmüşler. Şehzadem tek başına gidiyor.